Ecmel harekete geçecek.
Böyle durmak ölüm gibi geliyor.
Lan sen kimsin? Sen kimsin ki boyundan büyük işlere kalkışıp bu kadar adamı sen peşinden sürüklüyorsun?
Kesin bilgi mi? Evet abi. Her şey planladığımız gibi olacak. Çok dikkatli olun Kadir. Kardeşimi kurtarmaya gideceğim. Peşime düşecekler. Dünyanın öbür ucuna gideceğim. Gene peşimden gelecekler.
Boran dizide kalmaya devam edecek mi? Uzak Şehir dizisinde bu sezonun en heyecanlı bölümüne doğru ilerliyoruz. Aylardır bitkisel hayatta olan Boran, Mardin'e gelince birden ayaklandı. Bildiğiniz üzere Boran ilk önce elini oynattı. Bunun refleks olduğunu söylediler. Sonrasında gözlerini açtı. Yine refleksten ibaret olduğunu söylediler. Bu sefer ayaklandı. Umuyoruz ki bu da refleks değildir. Bu durum izleyiciler tarafından bir hayli eleştirildi. Zaten Boran'ın en başında diziye dahil olması bile seyircilerin tepkisini çekmişti. Boran her ne kadar dizide kalıcı gibi görünse de sosyal medyada çıkan haberlere göre durum öyle değil. Boran'ın en başta diziye bir sezonluk dahil olduğu belirtilse de seyirciden gelen tepkiler üzerine senaryoda değişikliğe gidildi ve Boran karakterinin yakın zamanda diziden ayrılacağı söyleniyor.